Akraba ziyaretleri berekettir. Hocam o nasıl oluyor? Teyzemi ziyaret bir bereket mi? Hem de dahası da var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kim ömrünün uzun olmasını istiyor ise, kim kazancının bereketinin artmasını, rızkının çoğalmasını istiyorsa sıla-i rahim yapsın. Yani akrabalarını gözetsin. Amcasını, halasını, teyzesini, dayısını, kuzenlerini, yeğenlerini, hısımlarını vesaire falan bunları gözetsin, kollasın. Onlarla ilişkilerini güzelleştirsin. Ne oluyor? Rızkımızın artmasına vesile oluyor. Elhamdülillah. Hocam ben o amcama çok kızdım, şöyle oldu, böyle oldu. Ama bak unutma, sen ona gidip ziyaret edersen, o yaptıklarını biraz içe atar, Allah rızası için o öfkeni yenersen, o ziyaret etmen sebebiyle öfkeni yenmenden dolayı ayrı bir mükafat var. Fakat o amcana gitmen, halana, teyzene, efendim aran iyi olmadığı akrabanı ziyaret etmen senin kazancının bereketini artıracak. Ömrünün uzunluğunu, bereketini artıracak. Ben söylemiyorum. Alemlere rahmet olarak gönderilen Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem söylüyor. Kim ömrünün uzun olmasını istiyorsa ve kim de kazancının, bereketinin, rızkının artmasını istiyorsa sıla-i rahim yapsın diyor.